Selamün aleyküm sevgili YouTube ailem. Hayırlı günler herkese. <clears throat> Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız gördüğünüz gibi köy kabağı doğruyorum. Bugün kabak pişireceğim. Bunu pazardan <clears throat> köylülerden aldım. Yerli doğal kabak. Diğer uzunlardan değil. Şöyle dilimledim, çekirdeğini aldım. İçinin çekirdeğini. Kavun keser gibi. Şimdi de dış kabuğunu soyuyorum. Bundan pişireceğim. Sizlerin menüsü ne bugün? Ne pişiriyorsunuz? Yazarsanız sevinirim bana. Şöyle doğrayacağız. Şöyle uzun uzun. Bizim köyde bu kabağı böyle pişirirler. Size aşama aşama göstereceğim. Harika bir lezzet olur. Ben böyle eski tariflerimizi, eski geleneklerimizi, göreneklerimizi çok seviyorum. Eski yemeklerimizi çok seviyorum. Sık sık da yaparım. Ay bismillah. Yaptığımı da sizlerle paylaşmak istedim. Bizim köyde hala pişer bu. Kaygan olduğu için dikkatli soyuyorum çünkü elimi kesebilirim. Şöyle ince ince doğruyoruz. Sizler ne pişiriyorsunuz, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Bunu ben yapardım, pişirirdim eski evdeyken. Ben bunu ya pişirirdim. Komşunun biri de çay yapardı. Aşağıya inerdik, aşağıda yerdik. Çok güzel olurdu, çok neşeli olurdu. Pandemiden dolayı birbirimizi göremiyor, yüzümüze hasret kaldık. Komşularım, buradan sesleneyim size. Pek boğazımdan geçmeyecek sizsiz ama yine de pişireceğim annem istediği için. Serpil, Naile, Sümeyye, Arzu. İnşallah beraber de pişirir yeriz.
Buzluğa da koydum sizin hakkınızı sizden hak geçmesin diye. Yarısını da buzluğa koydum. Hastalık geçtiği zaman pişirir yeriz. Ama bu sefer sizsiz olacak maalesef. İnsan yüzü göremez olduk maalesef. Konudan komşudan haberimiz olmadı. Telefonda görüşürsek görüşüyor, görüşemezsek yok. Şöyle doğradım. Buna bir bardak çok az bir su dökeceğiz. Şöyle bir alayım bardağımızı. Şu bardağın yarım bardak anca dökeceğiz. Çünkü kendi sulanır zaten. Yarım bardak su döküyoruz. Ocağımıza koyuyoruz. Ağzını da kapatalım. Kapak bulabilirsek. Şu büyük kapağı kapatayım. Ağzını da kapatıp biraz da tuz atacağız üstüne. Bu burada kendi kendine pişecek ağır ağır. Arkadaşlar kabağımız pişiyor. Getir. İyice pişti.
Oradan
Biraz daha suyunu çekecek. O suyunu çekerken de soğanını doğradım ben. Şöyle şu taraftan da soğanı kavruluyor. O biraz daha suyunu çekene kadar bu da kavrulur. Şurada da şöyle domates çorbamız pişiyor. Yemek telaşı devam ediyor.
Çorbaları atmışsın verdim de oyalanayım ya.
Dolaptan siz de yerseniz çıkar ver. Kaynar su dökünce şeydir.
Düdüklüyü görünce ben daha düdüklüyorsa
Eşkimesin diye şeye koyduydum.
iyi etmişsin de.
Soğanımız burada kavruluyor, kabağımız burada pişiyor. Çorbamız da burada kaynıyor. Kamera arkasında acıkanlar da beni bekliyor yemeğin pişmesini.
Dört gözüne.
Dört gözüne. Daha yarısı da içeride.
Ellerine Yüzlerine verdiler de.
Şöyle anam babam yağ kullanıyorum ben. Bunu e, e, çocukluğumda bundan kullanırdık. Öyle arıyordum, yoktu, bir ara kalktıydı ortada, şimdi geri çıkmış. Marketin birinde buldum. Bundan kullanıyorum artık. Onu herkes sevmez ama biz çok severiz. Lezzetli olur.
Tadına bakmayınca ne bilecek?
Soğanımız kavruldu arkadaşlar. Şöyle toz biber atıyoruz. Buna salça koymuyoruz. Biraz toz biber attım şöyle. Burada da kabağımız gördüğünüz gibi pişti. Çorbamız da burada kaynıyor. Dışarıda da fırtına, yağmur aldı başını gidiyor. Şunu şuraya alalım. Şimdi bu e, kavrulan soğanımızı, uy sıcak, getir. Kabağımızın üstüne döküyoruz şöyle. Duydunuz mu sesi? Bunun soğanını iyice kavurmak lazım. İyice pembeleşecek. Gördüğünüz gibi. Daha kokulu olur, daha lezzetli olur. Beyazlığı gidecek, pembeleşecek. Biraz da soğanıyla kaynayacak. Bir çay kaşığı da şeker atacağız. Şöyle azıcık bir çay kaşığı kadar şeker atacağız. Çorbamız da kaynıyor. Domates çorbamız. Bu burada biraz daha pişerken ağzı açık dursun, suyunu çeksin. Ben de burada sarımsağını ezdim. Getir. Üstünün yoğurdu için sarımsağını ezdim. Yoğurdumuzu çıkaralım. Dışarıya yağmur, fırtına götürüyor bu arada. Şöyle e, kendim çaldığım ev yoğurdumuz var. Ondan yoğurdumuzu alalım. Sarımsaklı yoğurdumuz da hazır olsun.
Sevgili komşularım, vallahi sizsiz boğazımdan geçmeyecek de Naileciğim, Serpilciğim. Gerçekten ciddi diyorum, sizsiz asla boğazımdan geçmeyecek ama açlığıyla yiyeceğim. Ama sizin hakkınızı ayırdım, merak etmeyin. Dolaba koydum. Ne zaman şu hastalık sakinleşti o zaman inşallah bir araya gelip tekrar pişiririz. Buradan sevgiler, selamlar komşularıma da. Sizleri çok seviyorum. Kabağımızı karıştıralım. Şöyle çorbamızı da karıştıralım. Gördüğünüz gibi çorbamız da oldu. Yoğurdumuz da hazır. Altını söndürebiliriz artık. Dur şuradan bir şey çevireyim. Şöyle bir tabağımıza çatlar mı ki? Kabağımızı döküyoruz. Şöyle yayalım, biraz soğusun. Yoğurdunu ondan sonra dökeceğiz. Şimdi dökersek yoğurdu kesilir. Bu arada kabağımız pişerken de boş durmadım arkadaşlar. Şöyle e, turşulardan kalan şeyler vardı. Biraz kornişon vardı. Biraz e, ne biberiydi bu? Meksika biberi kaldı. Onlardan turşu koydum. Yemek e, kabağımız pişerken kaynarken boş durmayayım diye. Şöyle şu kadar turşum oldu. Bu sene ben turşuya doymadım nedense. Ölecek miyim? Ne öreceğim? Kabağımız burada biraz havalanıp soğuğa dursun. Biz masamızı, sinimizi hazırlaya duralım. Yoğurdunu döküp yağını dökerken de tekrar görüşelim. Gördüğünüz gibi dışarıyı da sel götürüyor. Biz içeride kabak pişirirken dışarıyı sel götürmüş.
Ben de buradayım.
Hala da yağıyor yağmur. Dur oğlum, aşağı düşürün dur.
Parmağımı da yazıyor.
Ben de buradayım.
Tosun.
Paşam da burada. Bak. Yağmur seyrediyorlar babaannesiyle.
Bir böyle bir ses seyredeceğim.
Anam!
Çok mu yağıyor?
Evet. Dondum.
Oo, millet ıslanmış.
Millet ıslanıyor.
Hadi omuzuna bir şey versin annem de.
Çok mu üşüdü?
Annem omuzuna bir şey versin.
Anne ben kaçıyorum.
Hadi. <laughs> Kış geldi vallahi.
Anne ben kaçıyorum.
Kabağımız biraz soğudu arkadaşlar. <clears throat> Yoğurdun üstüne dökeceğiz şöyle. Daha bitmedi. Burada da tekrar yağ eritiyoruz. Gördüğünüz gibi. Üstüne de pul biber atacağız. Biberimiz de şeyin içinde duruyor. Şunu göstereyim. Yağımız eriyor. İyice yansın. Vite yağı olduğu için iyice yanması gerekiyor. Şöyle de biberimizi attık. Ve altını söndürüyoruz yağın. Asıl, asıl lezzeti burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kabağımız hazır. Yakın olanlar, evi yakın olanlar, gelme imkanı olanlar buyurun gelsin diye gelin diyeceğim de hastalıktan dolayı bir araya gelemiyor ki. Kabağımız burada hazır. Şurada da çorbalarımızı böldüm şöyle. Kişi başına. Tabaklarımızı da ayırdık. Bizlere afiyet olsun. Yapıp denemek isteyenlere de şimdiden afiyet, şifa, bal olsun, şeker olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere.